Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Cansu.
Bugün sizlerle evimizi tanıtacağız. Hadi, geçelim.
Hadi geçelim.
Burası salon.
Burası hayvanımız.
Evet, Tosbiş her zaman burada gezer.
Evet.
Burası abimin odası.
Burası abimin odası.
Abimin odası.
Süpürge var.
Bu, bu abim burada ders çalışıyor.
Evet.
Burada salıncak var.
Burası mutfak.
Evet.
Annem, babam.
Annem, bu babam.
Merhaba.
Burası bizim, odamız.
Bizim odamız.
Böyle dışarıda kar yağıyor.
Mesela resim yapıyoruz, oyuncak oynuyoruz.
Evet.
Dışarıda da kar yağıyor.
Kanalımıza la, kanalımıza e, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yorum atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.